Stray'de önceki bölümde. Aa, Clementine yakalanmış. Sağ sol. Ne var orada? B12 mi tutuyorlar? Evet, B12 orada tutuyorlar. B12 kurtardık. B12'ye bir şeyler oluyor şu an. Kendine geliyor sanırım. Sentineller bizim peşimizdeyken hepimiz kurtulamayız dedi. Evet, herkese merhaba. Stray'de 11. bölümdeyiz. Muhtemelen son bölümümüz olacak hikaye olarak. Çıkmaya yaklaştık. Evet, metro ile buraya kadar geldik. Ve burada bir hayat var. Yani burada bu metroyu kullanamazlar mıymış? Öbür taraftakiler kullanabilirlermiş. Merhaba, sana yardım edebilir miyim? 477 diyor. Peki. Burada başka neler var? Karşıya geçelim bakalım. Bir şey kalmadı. Buradan bir şey alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Bura kapalı. Tek gideceğimiz yer yukarıdan. Gidelim. Evet. Duvarlı site 99. Bu da 99. 99, 99. Hepsi aynı. Burada çalışan kişiler var. Devam edelim. Şehir kapatıldı diyor. Ne oldu? Burada ne diyor bakalım? Yeryüzünden dışarı çıkan, yani yüzeye çıkan bu kapı şu an kilitli. Prosedüre bağlı olarak. Evet, dışarı çıkış kısmımız burası olacak belki. Ama burada o turuncu çalışan helper robotlar haricinde, yardımcı robotlar haricinde, evet, kontrol odasına girmemiz gerekiyormuş. Falan. Erkek. Erkek kız olarak şey var. Tuvaletler var. Evet. Bu arkadaş var. Bunu açalım, bize gelsin.
Kontrol odasına gideceğiz. Nasıl gireceğiz kontrol odasına? Sadece insan olanlar girebilir diyor. Ben insan, <laughs> sen insan değilsin dedi. Peki. Beraber çalışarak burayı açabiliriz. Ne demek abi? Kusura bakma da. Ha, bir de burası var. Ha. Gel bakalım. Tamam. Biz ne yapacağız abi burada? Patlatıyoruz burayı. Evet, kontrol odası açıldı gerçekten. Peki. Kontrol odası. Burası bütün şehirler için kontrol odası ve boş diyor. Evet. Veba gibi bir yer burası diyor. Bize yardım etmek için hiçbir şey yapmadılar dedi. Ailemi kurtarmak için hiçbir şey yapamadım. Aa, ölmelerini izledim. Beraber dışarı çıkabiliriz. Hala hafızada, hala hatıralarını taşıyorum şeklinde bir ibaresi oldu B12'nin. Evet, burada ne yapacağız? Ana bilgisayar buymuş.
Uzun yıllardır kimse burada değilmiş diyor. Bütün şehir kapatılma siklusunda kalmış. Eğer bunu deaktive edebilirsek herkes çıkacak dedi. Buradaki bütün bilgisayarlar açabilirsek. Tamam. Ne yapacağız hocam? Şu uzun bilgisayarlar açık olması gerekiyormuş. Peki nasıl açacağız onları dostum? Kahve döksek. Çok fonksiyonel değiliz o konuda. Ne yapabiliriz? Buraların açılması için... Ha bir dakika. Ha böyle tek tek klavyelere mi basacağız gerçekten? Burayı yaptık mesela o zaman. Evet. İşe yaradı iş. Bulduk da. Sistem kilitlendi. Tamam dostum. Şimdi burası anladığım kadarıyla takip edeceğimiz alan. Güvenlik şeyinin olduğu alan. Bazı şeyleri şey yapacakmışız. Kurcalayacakmışız ve bozacakmışız benim anladığım kadarıyla. Doğru mu?
Ne yapacağız burada mesela? Ne oldu şimdi? Bozduk mu bir şeyler? Hop. İyice bozalım ki hepimiz kalalım burada. Hackleyelim. Ne oldu? Kırmızı alarm. Intruder alert. Ne oldu? Evet, bu sefer miyavlıyoruz ama ötmüyor. Yalnız <laughs> elektrikten şey olacağız yani. Evet, bayağı bozduk bir şeyler. Yalnız ben bu B12 bizi kandırıyorum diye biraz işkillenmeye başladım hocam. Yalan yok. Sadece bir tane kalmış güvenlik şeysi. Ulan B12 bizi kandırıyor musun acaba ya? Neresi kaldı bir tek hocam? Buraları yaptık. Şu mu kaldı? Burada bir şey yok. Evet, hackle bebeğim. Hackledi.
Aa, beni taşı diyor. Artık uçamıyormuş. Ulan B12'den şey yiyecek miyiz acaba? Bak şu an kazık yiyoruz abi. Tam şu saniye kazık yiyoruz. Sana anlatmam gereken bir şey var. Peki. Benim programımı bozabilir dedi. Aa, yemin ediyorum günahını aldım ya. Kendini feda mı edecek gerçekten? Oh no. Kıyamadım. Gerçekten üzüldüm şimdi. Teşekkür ederim dedi. Miau. Miau. Oh no. Çalış be B12 be. Çalış be. Vur abi iki tane. Ya kıyamam. Ne olacak şimdi? Bir şeyler olması lazım. Ne oluyor? Açılıyor galiba gerçekten de. Güneş onları yakacak mı şimdi? Evet, güneş onları yaktı. Momo! Nasıl kaçtın kız oradan sen?
Clementine kurtulmuş. Olan B12 oldu. Üzdü. Üzdü gerçekten. Alalım da götürelim B12'yi yanımızda ya. Aynen. Evet. Açılmaya devam ediyor bu arada yukarıları. Yukarısı. Açılmasını izleyeceğim hocam. Kusura bakmayın. Evet, bitti. Yo, hala açılıyor. Az önceki alandan muhtemelen dışarı çıkacağız. Hocam B12 pat diye arkada bırakmayalım ya. Alamıyor muyuz yanımıza? Ah be dostum. Ah be dostum. Kıyamam sana be. Bitti galiba. Tamamen açıldı. Evet. Kalan şey artık bir metal parçası. Evet, çıkacağımız yer burası. Evet, çıktık arkadaşlar.
Bakalım kedi arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi bulabilecek miyiz? Görecek miyiz? Tek kaldık artık. Yalnız kalmamamız açısından onları bulmak güzel olurdu. İlginç bir macera yaşadık. Arkaya baktığımız zaman. Zurklardan kurtulduk. Peşine sentinellerden kurtulduk. Arkadaşlıklar kazandık. Oo. Fark ettiniz mi? B12 diyor ki ben geliyorum. Evet. Stray'in son bölümüydü. Değişik bir oyundu. Sanki böyle bir indie tarzı ama renkli indie ve 3 boyutlu bir indie tarzı oynadık. Evet. Bu serinin sonuna geldik arkadaşlar. Başka serilerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seriyi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere.